Ve şüpheli Barış Hakmen'in aralarındaki husumetle göz önüne alınarak Barış Hakmen'in sonraki soruşturma süresince tutukluluk haline karar verildi.
Ha, hayır, hayır. Haksızlık bu, haksızlık. Hakim Bey, ben bir şey yapmadım ki. Özür dilerim.
Ancak iddiaların ve adli raporların henüz tamamlanmadığı ve suçtan zarar gören Güney Tekinoğlu'nun hayati tehlikesinin bulunmadığı hastane raporu ile tespit edildiğinden şüphelinin tutukluluk süresinin elli bin lira karşılığında adli para cezasına çevrilmesine, dava süresince yurt dışına çıkış yasağı konularak her gün bağlı bulunduğu ilçe emniyet müdürlüğüne imza atmak ve suçtan zarar gören Güney Tekinoğlu'na ve bulunduğu mekanlara iki yüz metreye yaklaşması yasağı kaydıyla denetimli serbest bırakılmasına karar verildi.
Asıl suçlu Güney, komiser. Asıl suçlu o. Şu kadının şahitliğine mi güveniyorsunuz siz ya? Ha?
Barış Bey.
Ya tamam. Bu kadın beni öldürmeye çalıştı. Bu kadına nasıl inanıyorsunuz ya? Ben sessiz kalıyorum diye mi başıma geliyor bunlar? Ha? Bu ikisi de yalan söylüyor, haberin olsun. İkisi de suçlu, tamam.
Biz arka kapıdan çıkalım şimdi, gazeteci doldur ön taraf.
Ebru'nun duruşma şimdi bitti.
Evet.
Şimdilik kefaletle serbest bıraktılar.
Serbest mi? Allah'ım sonunda iyi haber geldi.
Şimdi daha çok öfkeliyim. Daha çok kızgınım. Bundan sonra olacaklardan ben sorumlu değilim artık.
Barış eve geliyor.
Barış Bey gerçekten siz mi öldürdünüz? Gerçekten siz mi vurdunuz? Barış Bey, siz kendiniz mi vurdunuz?
Barış Bey, lütfen bir açıklama yapar mısınız? Barış Bey, lütfen.
Vurdurttunuz mu? Kamuoyu merak ediyor bunların hepsini.
Çok kalabalıklar.
Dağılsınlar öyle çıkarım ben.
Ben de öyle yapacağım. Biraz bekleyelim. Hala kesin bir cevap vermedin bana.
Burada mı konuşacağız Burak?
Vaktimiz yok. Bir an önce karar vermek zorundasın. Barış'ın senin şirketindeki hisselerini ben almak istiyorum.
Yoluma yalnız devam edeceğim, söyledim.
Hiçbir şey kaybetmeyeceksin Can. Hatta bugüne kadar Barış yüzünden kaybettiklerini de geri alma garantisi veriyorum sana. Hem aileyi de yarı yolda bırakmamış olacaksın.
Ben kimseyi yarı yola bırakmadım.
Tamam.
Bundan ötürü kimse beni suçlayamaz.
Seni suçlamıyorum ama sen de şunu bil. Ebru Hanım senden bu jesti bekliyor.
Banu demedin, çok sevindim.
Ailede ismi en az zarar gören kişi benim. İnan bana çabuk toparlayabiliriz. Var olan projeleri tamamlamak zorundayız. Eğer kabul edersen bu projeleri beraber sonlandırırız. Ha? Ne dersin?
Artık ne sözlü ne de kağıt üzerinde kalacak anlaşmalar yaparım. Ortak olmak istiyorsan nakit para verirsin.
Tamam. Nakit.
Senin hala gücün var mı?
Hala çok sağlam yurt dışı kaynaklarım var. Ödeme istediğin zaman yapabilirim. Hatta hemen bu akşam. Can, artık hiçbir şüphen olmasın. Bizim ortaklığımız tertemiz bir ortaklık olacak. Ve senden rica ediyorum artık bana biraz güven. Sözüm teminattır. Eğer bu para bu akşam sende olacak diyorsan olur. Sonra da gerekli açıklamayı beraber yaparız. Hı?
Allah'ın cezası ya. Herif, herif, herif. Beni ne hale soktu ya, şuraya bak. Nasıl bir çamur attı üstüme ya, nasıl bir pislik attı ya. Yok yok ben, ben sindiremeyeceğim bunu, yok.
Barış neyse ki serbest kaldın ya hapse girseydin.
Sen buna serbestlik mi diyorsun? Her gün git gel imza ver. Sürekli göz hapsinde. Asıl tutukluluk mu be?
Şşt, Barış lütfen.
Hiçbir suçum yokken potansiyel katil gibi dolaşacağım ortalıkta. Sen böyle bir suçtan yargılanmak ne demek biliyor musun? Beni algılayabiliyor musun? Ömrüm boyunca çekeceğim bunu. Sil silebilirsen.
Asıl duruşmada aklanacaksın.
Niye bunun için uğraşıyorum ben ya? Niye bu gerizekalının oyunu yüzünden millete açıklama yapmak zorunda kalıyorum ki ben? Adi herif. Ama ben ona yapacağımı biliyorum. Madem bu yüzden yargılanıyorum, madem bu yüzden hüküm giyeceğim, o zaman çıkacağım karşısına gerçekten sıkacağım beynini, o olacak yani. Hiç olmazsa boş yere yatmamış olurum.
Sen iyice saçmalamaya başladın, iyice çıldırdın ha. Neler söylüyorsun ya?
Allah'ın cezası. Beni ne hale getirdi, şu hale bak. Şu hale bak. Elim ayağım zangır zangır titriyor.
Canım tamam. Tamam sakin. Barış.
Kuzey. Senden ses çıkmayınca yine ben arayayım dedim.
Ya biraz rahatlamak için geldim buraya.
Hiç uyumadın değil mi?
Ya yok zaten eve gittiğim zaman sabahtı. Gittim eve işte. Duşmuş aldım falan, üstümü değiştirdim o kadar.
Motor burada bağlı ama dün gece içinde yaşadıklarımız ne kadar uzağa gitti değil mi? Bir dün geceki halimize bak, bir de şimdikine. Biliyorum canın çok sıkkın, benim de öyle.
Ya benim canım... Benim canım sıkkın değil. Benim canım sıkkın değil. Ama buramda. Anladın mı? Burnumun ucunda. Burnumun ucunda duruyor. Ben o herifi bu sefer öldüreceğim galiba.
Kuzey iyice sakinleşene kadar karşısına çıkma bence. Çünkü olan sana olacak.
Ya zaten her şeyin kıyısında köşesinde ben yok muyum ya? Bununla olanların hepsi birbirine bağlı değil mi Cemre? O herifin Güney'den nefret etmesinin sebebi biraz da ben değil miyim ya? Benim. Hayır, hangi birini ayıracaksın? Hangi durumu ayıracaksın birbirinden ya? Ya bak, Güney'e atılan kurşun aslında bana atıldı aynı zamanda. Anladın mı? Bu sadece Güney'in davası değil. Yani bundan sonra benim de davam. Benim bu durumla bir alakam yok deyip kenara çekilirsem ben... Ke- yani üstüme ben daha büyük yük almış olurum.
Hiç yükün yokmuş gibi değil mi? Ben biraz olsun senin yükünü hafifletmek istiyorum.
Bu yüzükler şimdi kurşun gibi ağır geliyordur sana.
Ne yapıyorsun sen ya? Sakın ha. Bak sakın diyorum sana. Sen benim şu ana kadar hayatımda ne zaman boşa konuştuğumu gördün? Sen benim ne zaman boşa konuştuğumu gördün? Sen benim neye boşu boşuna söz verdiğimi gördün?
Sırf söz verdin diye olmaz mı?
Bak ben sana bir şey söyleyeceğim. Senin şu parmağına takmış olduğun yüzüğü ikimiz beraber taktık. Aynısı bende de var. Anladın mı? Ve biz bunları bir gün çıkartacağız diye takmadık. Hayatımızın sonuna kadar parmağımıza kalacak diye taktık. Ölene kadar. Biz dün gece yaşamak için ne dertlerden geçtik, ne sıkıntılardan geçtik. Bundan sonra kim bilir ne depremler yaşayacağız, ne sıkıntılar, ne problemler yaşayacağız. Ama bırakmayacağız. Bırakmayacağız. Bu saatten sonra bunun geri dönüşü yok.